Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar e, ilk önce uygulamaya girelim. Evet, bakalım. Bu arada arkadaşlar, ya geçen yorumlara yazmışsınız. E, e, çok zenginsin. E, iPad, tabletim olabilir. iPhone telefonum olabilir. Arkadaşım, arkadaşlar sonuçta babam bizim için çalışıyor. Bizim için çalışmaya gidiyor. E, zengin olabiliriz. Bunlar size ne yani? Böyle arkadaşlar, bilmiyorum artık size ama e, çok güzel fosfor kalemlerim var. Bir tanesini size vereyim. Neden bir tanesini size vereyim? Babanız çalışsın, kazansın. Arkadaşlar geç, geçen gerçekten o kadar yorum yazmışsınız ki gerçekten artık ya yoruldum ya. Ben de bir insanım yani. Bir insanın da bir yere kadar sabrı olur değil mi? Yani bir insanın da bir yere kadar sabrı olur. Ama yok işte.
Aman Arda diyorum hadi. Muharrem hadi.
Evet arkadaşlar, yani geçen sinirim bozuldu.
Otur. Otur yerine. Muharrem.
Arda Ömer e, video çekiyorum.
Muharrem, bensiz video olmaz.
Minecraft oynuyorum.
Muharrem bunu.